Bu da cebimizden hiç para çıkmadan maliyetin %100'ünü karşılayabileceğimiz anlamına geliyor. Aman tanrım, gördüğümde inanıyorum diyeceğinizi biliyoruz. Ama sonunda Tesla ilk 27 metrekarelik minik evlerinin teslimatlarına başladı. Ve Elon Musk'ın söz verdiği gibi tamamen inşa edilmiş halde geliyorlar ve 2 saatten kısa sürede taşınmaya hazırlar. Düşünmesi bile çılgınca değil mi? Sadece 7.999 dolara gerçek bir ev hissi veren bir alanda yaşayabilirsiniz. Rahatlayabileceğiniz, yemek pişirebileceğiniz ve hatta arkadaşlarınızı ağırlayabileceğiniz bir alanda. Daha da çılgını bunları satın alıp başkalarına kiralayabilirsiniz. Eğer mümkünse kendi arka bahçenizde kiraya vermeye başlarsanız hemen gelir elde etmeye başlarsınız. Her bir panel ve modül yüksek kaliteli malzemelerden üretiliyor ve Tesla'nın Nevada fabrikasında bir araya getiriliyor. Her şey nakliye için katlanıp yerinde bir mucize gibi açılıyor. Ama asıl şok edici nokta şu, Elon Tesla minik evinin arsa maliyeti veya inşaat vergisi olmadan geldiğini ve tamamen Tesla'nın kendi ekibi tarafından kurulduğunu söylüyor. Bu sıradan bir yan proje değil, şirket için cesur bir hamle. Musk bu sefer arabalardan veya roketlerden bahsetmiyor, konut sektörüne yöneliyor. Seçkinler için lüks malikaneler inşa etmiyor, herkes için uygun fiyatlı enerji tasarruflu evler inşa ediyor. Ve bu sadece lafta kalmıyor. Tesla Kaliforniya'daki ilk üniteleri teslim etti bile. Şimdi asıl sorular şunlar. Tam ölçekli teslimatlar ne zaman başlayacak ve bu fütüristik küçük evlerden birini nasıl kapacaksınız? Hadi başlayalım. Yaklaşık 3 yıl önce Elon Musk Teksas'ta 40 bin dolarlık küçük bir evde yaşadığını ve bunu hayatta bir kez yaşanacak bir deneyim olarak nitelendirdiğini açıkladığında herkesin dikkatini çekmişti. Yüzlerce milyarlık serveti olan biri için bu neredeyse imkansız gibi görünüyordu, değil mi? Ama bunun ardında minimalizm veya meraktan daha fazlası vardı. O küçük kutu ev aslında Musk'ın insanların nasıl yaşayabileceğini yeniden düşünme konusundaki ilk deneyiydi. Musk insanlığın karşı karşıya olduğu asıl zorlukların sadece enerji veya elektrikli otomobiller olmadığını, aynı zamanda hızla artan arazi ve konut maliyetleri olduğunu uzun zamandır söylüyor. Emlak fiyatları çoğu insanın maaşından daha hızlı artarken ev sahibi olmak giderek daha da ulaşılmaz hale geliyor. Birdenbire küçük yaşama fikri artık o kadar da çılgınca gelmiyor, pratik hatta kaçınılmaz geliyor. Önümüzdeki 10 yılda hatta belki daha da erken büyük ve geleneksel bir eve sahip olmak yalnızca zenginlerin karşılayabileceği bir şey olabilir. İşte Tesla tam da bu noktada devreye giriyor. Akıllı tasarım, temiz enerji ve verimlilik konusundaki ünüyle Tesla şimdi aynı prensipleri konutlara da taşıyor. Musk'ın vizyonu neydi? Aylar değil saatler içinde inşa edilip kurulabilen uygun fiyatlı ve ultra verimli evler. Ve bunu kanıtlamak için bir zamanlar evim dediği mütevazı ünitenin maliyetinin çok altında sadece 7.999 dolarlık Tesla Tiny House'u bizzat tanıttı. Peki Tesla minik evlerini nasıl inşa ediyor? Elon Musk yakın zamanda yaptığı bir kazanç görüşmesinde perdeyi biraz araladı ve süreç tahmin edebileceğiniz gibi fütüristik. Her Tesla Tiny House şirketin robotik sistemlerinden bazılarının yeni ve özel bir ev üretim hattı için özel olarak yeniden programlandığı Tesla'nın kendi fabrikasında üretiliyor.
Fabrikanın bu bölümünde tüm duvarlar, mutfak ve banyo modülleri, güneş panelleri ve hatta akıllı enerji sistemleri milimetre hassasiyetinde önceden monte ediliyor. Çürük alçıpanları veya kalıplaşmış yapıları unutun, bu evler makine gibi inşa ediliyor. Her biri çelik beton yalıtım köpüğü ve çok katmanlı kompozit paneller gibi yüksek mukavemetli malzemeler kullanıyor. Tesla'nın makineleri bunları 113 bin kilogramın üzerinde bir kuvvetle birbirine bastırarak her biri yaklaşık 6 metreye 2,6 metre boyutlarında ultra dayanıklı modüller oluşturuyor. Ve elbette Tesla bununla yetinmiyor. Her ünite şirketin güneş enerjili çatısı, güç duvarı ve Tesla uygulaması aracılığıyla akıllı ev bağlantısıyla entegre olarak geliyor ve bu sayede ev tamamen kendi kendine yetebiliyor ve kendi kendini idame ettirebiliyor. Sipariş verdikten sonra süreç hızla ilerliyor. Evin tamamı rekor sürede inşa ediliyor, paketleniyor ve gönderiliyor. Her minik ev bir kamyona kolayca sığabilecek kadar kompakt bir bloğa katlanabiliyor ve evet, Tesla ünitelerini ABD'nin dört bir yanına teslim etmek veya standart konteynerlerle deniz aşırı ülkelere göndermek için yarı filosunu bile kullanıyor. Şahsen gördüğümde ilk izlenimim hayranlık oldu. Reklamlarda anlatıldığı gibi gerçekten kompakt ve gerçekten de çok kısa bir sürede açılıyor. Kurulum neredeyse zahmetsiz. Ev otomatik olarak açılıyor, yerine kilitleniyor ve bağlanıyor ve sadece birkaç saat içinde tamamen işlevsel bir yaşam alanına dönüşüyor. Elektrik, su ve iç dekorasyon gibi son adımlar bile 1 ila 3 saat içinde tamamlanıyor. Sadece satın aldığınız bir ev değil, gelip gelişen ve hayat bulan bir ev. Çelik iskelet beton paneller ve EPS yalıtımla inşa edilen Tesla minik evi dayanıksız bir prefabrik yapı değil. Gerçek dünya koşullarına dayanıklılık için tasarlanmıştır. Büyük bir yenilemeye ihtiyaç duymadan önce 22 yıla kadar dayanacak şekilde tasarlanan her duvar ve panel dayanıklılığını kanıtlamak için stres testinden geçirilmiştir. Yangına, suya, küfe ve korozyona dayanıklıdır. Dürüst olmak gerekirse toplam ağırlığı yalnızca yaklaşık 2600 kilogram olan bu bir sığınak değil. Bu kadar hafif bir ev, geleneksel bir ev gibi şiddetli kasırgalara, sellere veya depremlere dayanamaz. Ancak güçlendirilmiş gövdesi ve hava koşullarına dayanıklı dış yüzeyi sayesinde sınıfında mümkün olduğunca sağlam kalarak çoğu koşula dayanacak şekilde üretilmiştir. 8.000 doların altında 27 metrekarelik kompakt bir yaşam alanına sahip oluyorsunuz ve açıkçası şaşırtıcı derecede iyi tasarlanmış. 4 ayrı bölge ve 2,7 metrelik tavanıyla sıkışık değil, rahat bir his veriyor. Bu da alanı beklediğinizden daha yüksek ve ferah hissettiriyor. 2 veya 3 kişi için ideal, ancak daha fazla alana ihtiyacınız varsa Tesla bunu da düşünmüş. İşte burada akılcı bir nokta ortaya çıkıyor. Bu evler tasarım gereği modüler. Birden fazla üniteyi yan yana bağlayabilir veya üst üste yerleştirerek 2 veya 3 katlı yapılar oluşturabilir, 5 kişilik bir aileyi kolayca barındırabilirsiniz. Ekstra bir yatak odasına veya ofise mi ihtiyacınız var? Yatay veya dikey olarak bir modül daha ekleyin, eviniz sizinle birlikte büyüyecek. Elbette daha fazla modül daha yüksek fiyat ve biraz daha uzun kurulum süresi anlamına gelir. Ancak bu tür genişletilebilir yaşam sistemleri tam bir Tesla dehasıdır.
Tamam, işte mesele şu. Sadece 2600 pound ağırlığındaki Tesla minik evi minimalizm ve akıllı tasarımda adeta bir ustalık dersi. Her bir santimi emekle değerlendirilmiş, köşe israfı yok, rastgele dağınıklık yok. Biliyorsunuz 27 metrekare kelimesini ilk duyduğunuzda beyniniz muhtemelen bir dakika ne diye düşünüyor. Bu benim garajımdan bile küçük. Nefes almak çok zor. Bununla nasıl yaşayabilirim? Evet, kesinlikle anlıyoruz. Biz de aynı tepkiyi verdik. Aman tanrım, içeri adım attığınızda o şüphe mi anında yok oluyor. Buradaki alan verimliliği inanılmaz. Kulağa ne kadar küçük gelse de Tesla minik evi normal bir evde olması gereken her şeye sahip. Yatak odası, oturma odası, mutfak ve banyo hepsi birbirinden net bir şekilde ayrılmış ve tamamen işlevsel. 27 metrekarelik alanda 4 oda. İnanamayacaksınız ama gerçek. Ve işte asıl mesele. 2,7 metrelik tavanlar sayesinde mekanın tamamı havadar, ferah ve beklediğinizden çok daha büyük hissettiriyor. Tamam, yeter bu kadar şaka. Asıl önemli olana gelelim. Bu şeyin içinde ne var? İçeri girdiğiniz anda sizi vuruyor. Bu sıkışık bir kutu değil. Tasarım dehasının tam anlamıyla bir sergisi. Her yüzey Tesla'nın imzası olan minimalizmin lüks hissettirdiği o tarzda kasıtlı, sıcak, dengeli ve şık bir his veriyor. Tam ortada evin gerçek ruhu olan oturma odası, yatak odası kombinasyonu var. Duvara yaslanmış temiz ve nötr tonlarda bir kanepe var. Sade, zarif ve mükemmel bir şekilde yerleştirilmiş. Ama sonra o an geliyor. Tek bir yumuşak çekişle gizli yastıklar ve yerleşik yatak takımlarıyla donatılmış rahat bir çift kişilik yatağa dönüşüyor. Böylece gündüz vakti rahat alanınız sakin ve konforlu bir uyku köşesine dönüşüyor. Ve şunu da unutmayın, duvara 60 inçlik bir televizyon monte edebilirsiniz. Evet, şaka yapmıyorum. Yanında kitaplar, fotoğraflar veya sevdiğiniz küçük hatıralar için raflar var. Dürüst olmak gerekirse sıradan bir oturma odasından daha az kapsamlı hissettirmiyor. Alan küçük olabilir ancak asla kısıtlayıcı hissettirmiyor. Yine de birkaç arkadaşınızı kahve içip sohbet etmeye davet edebilirsiniz. Tesla minik evini bu kadar etkileyici kılan da bu. Boyut olarak küçük ama deneyim olarak devasa. Tamam, aydınlatmaya gelince aman tanrım, Tesla gerçekten de bu konuda başarılı olmuş. Küçük ev doğal güneş ışığının içeri dolmasını sağlayan muhteşem pencerelerle dolu ve her yerin aydınlık, ferah ve canlı görünmesini sağlıyor. Rahatlık ve nefes alabilirlik arasında mükemmel bir denge olduğunu biliyorsunuz. Ve evet, mesele sadece görünüm değil. Bu pencereler çift camlı yalıtımlı cam olduğundan sıcaklığı sabit tutar, ihtiyacınız olduğunda sıcaklığı hapseder ve aynı zamanda enerji tasarrufu yapmanıza yardımcı olur. Bildiğimiz gibi Tesla verimlilik konusunda hiçbir şeyden ödün vermiyor. Geceleri enerji tasarruflu LED ışıklar canlı, sıcak ve modern bir görünüme kavuşuyor ve o yumuşak akşam ışıltısını yaratmak için mükemmel bir şekilde konumlandırılıyor. Evin güneş enerjisi sistemiyle mükemmel bir uyum içinde oldukları için her ışık bilinçli, sürdürülebilir ve akıllıca hissettiriyor. Gündüzleri pencerelerden içeri dolan güneş ışığı iç mekanla dış mekan arasındaki çizgiyi bulanıklaştırıyor.
Neredeyse doğanın içinde yaşıyormuş gibi hissediyorsunuz. Sonra gece çökerken akıllı perdeler sessizce kayarak kendiliğinden kapanıyor ve odayı sakin bir mahremiyetle sarıyor. Tesla uygulamasına bir dokunuşla dış dünya bir anda yok oluyor ve ah, oturma alanının hemen ötesinde mi? Sizi bekleyen tam bir sürpriz var, kompaktlığın ne anlama geldiğini yeniden tanımlayan özel bir banyo. Evet, kağıt üzerinde küçük ama tasarımı ferah ve ferah bir his veriyor. Buzlu temperli cam kapılardan süzülen yumuşak gün ışığı her şeyi aydınlık ama aynı zamanda tamamen mahrem kılıyor. İçeride lüks yağmur duş başlığına sahip şık camla kaplı bir duş aynalı dolaplı minimalist bir lavabo ve pürüzsüz modern bir tuvalet bulunuyor. Hepsi de performansları kadar iyi görünen birinci sınıf leke tutmayan malzemelerden üretilmiş. Şimdi muhtemelen ne düşündüğünüzü biliyoruz. 27 metrekarelik bir evde yemek pişirmek mümkün değil, değil mi? Çünkü yaparsanız bir hafta boyunca barbekü, biftek veya kızarmış tavuk kokusuyla baş başa kalırsınız. Evet, bu korkunç olurdu. Evet, bu kadar küçük bir alanda yemek pişirmenin bir kabus olacağını düşünebilirsiniz ama aslında bunun için hiç endişelenmenize gerek yok. Mutfak küçük olabilir ama aman tanrım çok akıllıca tasarlanmış. İndüksiyonlu ocak ve lavabodan ankastre fırına, buzdolabına ve hatta mini bulaşık makinesine kadar her ayrıntı düşünülmüş. Sanki Tesla tam bir mutfağı bir ayakkabı kutusuna nasıl sığdırırız diye sormuş ve bir şekilde mükemmel bir şekilde başarmış. Duvara kadar uzanan çok katlı dolaplar 27 metrekarelik bir evde asla bekleyemeyeceğiniz kadar fazla depolama alanı sağlıyor. Ve sonra tezgahın içine yerleştirilmiş katlanabilir bir yemek masası gibi dahiyane bir dokunuş var. Tek bir yumuşak hareketle hazırlık alanınız iki kişilik rahat bir yemek alanına dönüşüyor. İşiniz bittiğinde sorunsuz bir şekilde katlanarak Tesla'nın meşhur o temiz ve minimalist havasını geri getiriyor. Bildiğimiz gibi Tesla her zaman ekstra çaba gösterir. Bu minik evin içindeki hava bile konfor için tasarlanmış. Akıllı havalandırma ve arıtma sistemi havayı sürekli filtreleyip tazeleyerek duman ve yemek kokularını sessizce gideriyor. Böylece ortam her zaman temiz, ferah ve ferah hissettiriyor ve her şeye hazır oluyor. Elbette Tesla minik evi tüm temel ihtiyaçları içeriyor: mutfak, yatak odası, banyo ve ortak yaşam alanı. Ama evet, tam boyutlu bir evin yerini tutması amaçlanmamış. Sadece 27 metrekarelik alanıyla iki kişi için ideal, belki genç bir çift veya minimalist dağınıklıktan uzak bir yaşam tarzını seven biri için. Ancak kalabalık bir aileniz varsa biraz sıkışık gelebilir. Ama asıl güzel yanı şu, Tesla gerçekten genişlemenize olanak tanıyor. Ekstra modüller 27, hatta 55 metrekarelik bir alan ekleyebiliyorsunuz ve birdenbire 2 veya 3 katlı bir yapıya kavuşuyorsunuz. Bu kompakt alanı 5 kişilik bir aile için yeterince büyük, esnek ve modern bir eve dönüştürüyor.
Ve en iyi yanı, bu küçük evi bu kadar özel kılan Tesla'nın imzası olan sürdürülebilirlik, şık tasarım ve enerji verimliliğini hala koruyorsunuz. Tamam, mesele şu. Tesla minik evle iyi yaşamak için büyük düşünmenize gerek yok. Küçük başlayıp hayatınız değiştikçe büyütebilirsiniz. Evet, devasa bir ipotek veya neredeyse hiç kullanmadığınız devasa bir eve bağlanmak yerine ihtiyacınız olduğunda ihtiyacınız olanı inşa edersiniz. Her seferinde tek bir şık Tesla modülü, esnek bir yaşam tarzının doğru şekilde uygulanması ve aman tanrım, Tesla aynı esnekliği enerjiye de taşıyor. Sadece birkaç bin daha fazla ödeyerek doğrudan güneşten temiz enerji çeken bir güneş çatısı ve bunu depolayan bir Powerwall sistemiyle yükseltebilirsiniz. Tüm bunlar telefonunuzdaki Tesla uygulamasından yönetilebilir. Tek bir dokunuşla evinizin kendi kendine güç sağladığını görebilirsiniz. Temel modelde bile elektrik, su ve ihtiyacınız olan her şey mevcut. Ancak tam kapsamlı bir yükseltmeye gittiğinizde işler çığırından çıkıyor. Eviniz kendi kendini idame ettiren bir ekosisteme dönüşüyor. Klimanızı, indüksiyonlu ocağınızı, çamaşır makinenizi çalıştırmaya ve hatta elektrikli aracınızı şebekeden bağımsız olarak şarj etmeye yetecek kadar enerjiden bahsediyoruz. 265 galonluk bir tatlı su tankı, filtreli yağmur suyu toplama sistemi, tuvaletler için gri su geri dönüşümü ve kapalı bir atık arıtma sistemi ekleyin, işte oldu. Tamamen bağımsız, tamamen sürdürülebilir ve geleceğe %100 hazır bir hayat yaşıyorsunuz. Ama evet, en büyük şok teknoloji değil, fiyat. İnanamayacaksınız ama sadece 7.999 dolar. Arazi vergisi yok, ruhsat yok, inşaat ücreti yok. Ve bildiğimiz gibi geleneksel konutlardaki bu ekstralar genellikle evin kendisinden daha pahalı. Tesla senaryoyu tersine çevirdi. Ev sahibi olmak artık araba almak kadar basit ve şeffaf. Cesur, çığır açıcı ve dürüst olmak gerekirse ev sahibi olmanın anlamını sonsuza dek değiştirebilir. Tesla minik ev siparişi vermek satın ala tıklamak kadar basit. Gizli ücret yok, ek bilgi yok, sadece size teslim edilen tamamen tamamlanmış taşınmaya hazır bir ev. Ve işte can alıcı nokta. Araziniz yoksa Tesla size belirlenen yerleşim bölgelerinde ilk 2 yıl boyunca ücretsiz olarak arazi verecektir. Üretimden nakliyeye ve son kuruluma kadar her şey Tesla tarafından halledilir. Karşınıza çıkan şey boş bir kabuk değil, güneş enerjisi, uygulama tabanlı kontroller ve hemen yaşamaya başlamanız için ihtiyacınız olan her şeyle donatılmış tamamen işlevsel bir akıllı evdir. Bu hamle modern gayrimenkul sektörünün en büyük darboğazı olan hızla artan arsa maliyetlerine doğrudan darbe vuruyor. Tesla bu engeli ortadan kaldırarak piyasadan dışlanan milyonlarca kişi için ev sahibi olmanın kapısını araladı. Şöyle düşünün, internetten sipariş veriyorsunuz ve birkaç gün içinde evinizi taşıyan bir Tesla tırı geliyor. Modüler ev sadece 1 ila 3 saat içinde açılıyor, tesisatlara bağlanıyor, muayeneden geçiyor ve içeri adım atmanız için hazır hale geliyor. İpotek yok, evrak yok, finansal zincir yok. Kulağa fazla fütüristik mi geliyor? Musk ise tam tersini söylüyor.
Yakın zamanda yaptığı bir duyuruda Tesla minik evinin siparişten itibaren 1 ila 2 hafta içinde teslim edilebileceğini doğruladı. Katlanabilir modüler tasarımı sayesinde bir Tesla tır kasasına veya hatta küresel teslimat için standart bir nakliye konteynerine bile rahatça sığar. Bu bir konsept değil, bir devrim. Sürdürülebilir, uygun fiyatlı ve güzel tasarımlı bir eve sahip olma hayali nihayet gerçek oldu. Ve tüm bunlar Musk'ın kendi hayatıyla bağlantılı. Bir zamanlar milyonlarca dolarlık malikanelere sahip olan adam, 2020'de neredeyse her şeyini, her mülkünü, her lüks mülkünü satarak çalışma alanının yakınındaki küçük bir evde sade bir şekilde yaşamaya başladı. Radikal deyin, vizyoner deyin ama bu saf Musk'ın geleceği yeniden inşa etmek için gelenekleri yıkması. Her seferinde tek bir kompakt, kendi kendine güç üreten ev. Gelecekte belki de 2030'da Tesla minik evinin her yerde karşımıza çıkacağına inanıyoruz. Afrika'da ücra topluluklara elektrik ve temiz suya erişim sağlayabilirler. Avrupa ve Kuzey Amerika'da karbon emisyonlarını ve yaşam maliyetlerini azaltmaya yardımcı olabilirler. Nüfusun artmaya devam ettiği Asya'da kompakt konut modelleri kentsel alan ve enerji sorunlarına çözüm olabilir. Elon Musk'ın bir zamanlar dediği gibi sadece elektrikli otomobiller üretmek istemiyorum, aynı zamanda sürdürülebilir bir enerji ekosistemi yaratmak istiyorum. Tesla Nevada Giga'nın yanında yepyeni bir üretim kompleksini tamamladıktan hemen sonra önümüzdeki yıl Tesla minik evinin seri üretimini resmen başlatacak. Bu tesis tamamen enerji duvarları ve modüler yapılar inşa etmeye adanacak. Evet, bu büyük bir hamle ve dürüst olmak gerekirse Tesla için cesur bir yeni sayfa. Elektrikli arabalar, insansı robotlar ve yapay zeka sistemleriyle dünyayı değiştiren bir şirket şimdi daha da iddialı sürdürülebilir konutlara yöneliyor. Yeni tesis dünyanın en gelişmiş inşaat tesislerinden biri olma yolunda ilerliyor. Bunu hayal edin, modülleri birleştiren otomatik robotlar, yapısal bileşenler üreten 3D yazıcılar ve gerçek zamanlı kalite kontrolü çalıştıran yapay zeka sistemleri. Her duvar artık sıradan bir duvar değil, güneş pilleri, akıllı yalıtım ve kendi enerji yönetim sistemiyle dolu canlı bir yapı. Ve bu modüller birbirine kenetlendiğinde ortaya çıkan hassasiyet akıl almaz. Ama evet, gerçekçi olalım, bu kolay olmayacak. Arabalardan evlere geçiş Tesla'nın bambaşka bir savaş alanına girmesi anlamına geliyor. Yepyeni bir malzeme tedarik zinciri kurmaları ve küresel yapı yönetmelikleri ve güvenlik düzenlemeleriyle dolu bir labirentte yol almaları gerekecek. Artık sadece mühendislik değil, mimari, hukuk ve tasarım bir arada. Tesla için bile bu büyük bir zorluk. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Tesla bunu gerçekten başarabilir ve tıpkı elektrikli otomobillerde yaptığı gibi konut dünyasını altüst edebilir mi? Dürüst olmak gerekirse rahat bir yaşam için gerçekten ne kadar alana ihtiyacınız olduğunu düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi aşağıdaki yorumlarda paylaşın.